Shanghai Belediyesi'ndeki su kanallarında çöp temizlemek üzere akıllı bir mavna kullanılmaya başlandı. Mavna, kanalların farklı genişliklerine göre ayarlanabilen ve yüzen çöplerin ulaşabilir bir yerde toplanmasını sağlayan iki antenle donatıldı. Ayrıca tekne, gövdesinden 3 metreden 40 metreye kadar uzaklıkta bulunan yüzen yağları ve diğer kalıntıları otomatik olarak temizleyebiliyor. Mavnanın konumu ve temizleme güzergahı herhangi bir zamanda bir mobil uygulama aracılığıyla kontrol edilebiliyor. Shanghai sakini Bay TANG şu sözleri söyledi.
这个大机器嘛，肯定好的咯，比以 前进步多了，对吧？
"Bu büyük makine çok iyi, öncekinden çok daha gelişmiş, İş gücünden tasarruf sağlayabilir ve nehri daha temiz hale getirebilir" dedi.
这样 子弄上去嘛，又省力，工人可以省力。从效果上讲呢，比较干净，比以前 干净多了。
Kanal bakım personeli Xu Lingjing şu sözleri söyledi.
我们的船的设计 也是根据我们老城区的一些管线 啊、桥路啊进 行一些 专项的调整和设计。
"Mavna, yollar, köprülerin açıldığı yerler ve diğer özel koşullar dahil olmak üzere eski bölgedeki su yolları için özel olarak yapıldı" dedi.